Selamlar sevgiler arkadaşlar herkese. Bugün yine geldik, Gates'teyiz. Altı buçuk bir bakiyemiz var. Bakalım abi, şansımızı deneyeceğiz. Umarım güzel şeyler olur her zamanki gibi. Tamam, bir kupa. Atlan çarpan bir de. <clears throat> Hadi bakalım. Boş geçiyorsun ama. Çok boş geçiyorsun. Yani yüzden çıkartmamız mı lazım? Demek ki yüzün şifresi gitmiş. Önceden şifre yüzdü. Şöyle bir iki yüz elli. Hatta bir üç yüz, üç yüz on ikiyi deneyeceğim biraz. Zaten bizim burada üç yüze çıkmamızın maksadını beni iyi takip edenler biliyor yani. Çarpan kovalamak abi. Hani şuraya bir çarpan atsa mükemmeliz ama atmaz. Atmıyor. Çok efsane bir kazanç yakalayabilirdik yani oradan. Evet. Bak burası komboluk. Devamını getirirsin. Evet gelsin bak, sarı mor. Sarı mor var daha kardeşimsin ya. Tamam güzel aldık. Güzel almadık değil de yani. Daha sarı mor vardı ya. Kankam hemen düşelim. Şöyle, e, yüz yetmiş beş iyidir. Çarpanımızı yakaladık. Şimdi oyun almasını kovalayacağız işte. Dönüşümlü bir çevireyim bakayım sürekli böyle. Lan yüzde hiç patlatmıyor ya. Sarı. At bir çarpan daha da çıkalım gidelim ya. <clears throat> Lan yüz on ikide ne patlattı be. Abi yok, yüzde hiç patlatmıyor yani. Lan bir tane, bir tane lan. Bir tane atacaksın şu kral tacından.
Çarpan vakti gelmedi mi? Gelmedi mi o çarpan vakti? Gelmedi mi çarpan vakti? Hadi abi. Abi üç yüz yetmiş beş ile yüzde bir sıkıntı var ya. Gerçekten patlatmıyor yani. Baksana. Kanka çok boş geçiyorsun sen. üç yüz on iki daha iyi olur diye. Of! yirmi beş çarpan, yirmi dokuz çarpan gitti be. Kaçırdık valla. Daha atmaz öyle bir çarpan. Vallahi gitti. İndir lan bari bir tane de oyunu al bize. İşte bu kadar be. Mükemmelsin. Çok iyi. Çok iyisin abi. Hadi abi dolu dolu geçsin istiyorum ya. Abo. Başladık gene. Abi hiçbir şey vermeyeceksin mi? Gerçekten mi ya? Şükür babasının hayrına patlattı bir tane ya. Bu kadar boş geçemez ya gerçekten. Ne vereceksin ki buraya? Hepsinden atmışsın ikişer üçer tane. Ay ay. Allah'ım ya Rabbim ya. Hah. Ver abi yeşili. Tamam yeşili ver. Allah Allah. Abi şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Neyse yine aldık ama olsun. Neyse abi yeterli ya benim için. Daha da fazla zorlamayacağım. Hatta şunu da çevireyim. Abi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel çekilişlerle karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.